Kıvanç Kılınç ile dört yıllık ilişkisini bitirdikten sonra gönlünü rol arkadaşı Halit Özgür Sarı'ya kaptıran Sinem Ünsal, ilişkisini ilan etti. Okuma provasından çıkarken görüntülenen güzel oyuncu, yeni ilişkisi için, "Her şey güzel gidiyor," dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Mucize Doktor dizisiyle adından söz ettiren yirmi dokuz yaşındaki Sinem Ünsal, geçtiğimiz ay gibi dizisinin başrol oyuncusu Kıvanç Kılınç ile dört yıllık ilişkisini noktaladı. Gönlünü Gizli Saklı dizisindeki partnerine kaptıran güzel oyuncu, ilişkisini ilan etti. Fox T V'de yayınlanan Gizli Saklı dizisi, reytinglerde istenilen başarıyı yakalayamayınca final yaptı. Bir süredir aşk yaşadıkları iddia edilen dizinin başrol oyuncuları Sinem Ünsal ve Halit Özgür Sarı'nın final çekimlerinin ardından baş başa Belgrad'a tatile gittiği ortaya çıktı. Yeni rol alacağı filmin okuma provası çıkışında görüntülenen güzel oyuncu, ayaküstü magazin kuryesi muhabiriyle sohbet etti. Halit Özgür Sarı hakkındaki sorulara yanıt veren oyuncu, ilişkisini doğrulayarak, tatile beraber gittik. Her şey güzel gidiyor, şeklinde konuştu. Oyuncu evlilikle ilgili sorulara da gülerek karşılık verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.